Kocaelispor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, Kocaelispor'un Sakaryaspor'u üç bir mağlup ettiği maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Önemli bir günde, güzel bir günde çok güzel bir maç denk geldi. Ben bu maçları hep çok güzel olarak değerlendiririm. Ee, ki kendim ilk defa böyle bir e, derbiye çıkma şansım oldu. Çok büyük bir derbi çünkü. Ee, çok da heyecanlıydım gerçekçi olmak gerekirse. Ee, özellikle e, taraftarlarımız inanılmaz bir atmosfer e, hazırladılar, uyguladılar sağ olsunlar. Buradan kendilerine de müte- müteşekkirim. Ee, bu atmosfer karşısında da oyuncularım özellikle bir on on beş dakika bocalasa da e, gol bence kendilerine getirdi. Golden sonraki her dakika, her saniye e, üstüne koya koya oynadılar. Çok da iyi oynadılar. E, maçın bitiş düdüğüne kadar e, gerekli her şeyi yaptılar. Kazandığımız için çok mutluyum. Oyuncu kardeşlerimin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Önemli bir eşikte, önemli bir maçtı. E, hem puan tablosu itibariyle hem de derbi olması itibariyle çok önemli bir maçtı. Bunu kayıpsız, hatasız atlattığımız için çok mutluyum. Oyuncu kardeşlerime bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada kocaman bir alkışı sağlık ekibimiz hak ediyor. Gerçekten e, inanılmaz bir şekilde iki haftada Rivas'ı, Caner'i döndürdüler. E, dönmemesi gereken aslında bir iki haftası daha bulunan Mendez'i de hem milli takıma yetiştirdiler hem de bize yetiştirdiler. E, bu vesileyle e, sağlık ekibine çok teşekkür ediyorum. E, Rivas e, ufak tefek ağrıları vardı e, ama doktorumuzun bize verdiği raporda ciddi bir e, sıkıntı teşkil etmeyecekti. E, biz de onu duyduktan sonra e, kendimizce ufak da olsa bir risk aldık ama çok büyük bir risk değildi. E, dolayısıyla sağlık ekibime çok teşekkür ediyorum. E, yetiştirdikleri için Caner'i de, Rivas'ı da, Mendez'i de. Burada gerçekten teşekkür ediyorum çünkü taktik günü e, buradaki basın arkadaşlarımızdan birçoğu oradaydı. Ve ben kendilerinden de zaten onu rica etmiştim. Ona da uyguladıkları için hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü her hafta biz önemli bir maça çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kentin, bu camianın e, hak ettiği Süper Lig'de yaşayabilmesi için biz de bize karşı önlem alınmasın, az önlem alınsın ya da şaşırtalım rakipleri. Bugün özellikle beklerimizin orta saha rotasyonları ara ara çok doğruydu. Son final niteliğindeki pasları ulaştıramadığımız için belki de çok göz önüne gelmedi ama çok doğruydu. Dolayısıyla bu e, çok önemliydi ve burada oturduğumda ilk geldiğim günde bir şey söylemiştim. E, bu şampiyonluk sadece takımla gelmez. Hepimizin birlik olması lazım. Basınımızın, taraftarımızın, yönetimimizin, oyuncularımızın, personelimizin, hepimizin birlik olması lazım diye. Bu da o birlikten geçiyor bence. Ee, o yüzden de hatırlattığın için de teşekkür ediyorum. Gerçekten e, basın arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle olmaya devam inşallah.